Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çift Afraa Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in birbirinden yeni paylaşımlarını, yepyeni tatil görüntülerini sizler için iletmeye devam ediyorum. Sevilen çiftimiz ardı ardına tatil paylaşımları yapmaya devam ediyor. Birbirinden yeni görüntüleri hayranları tarafından çekilen çiftimizden ayrı ayrı muhteşem tatil görüntüleri gelmeye devam ediyor.
काले में लोग एक जगह में बुक की थी होबल।
Sizler için çiftimizin birbirinden yeni paylaşımlarını, eğlenceli ve renkli tatil görüntülerini yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de sevilen çiftimizin yepyeni görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi seyirler.